Fildişili Müslümanlar başta Başbakan Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm Türkiye'ye dua etti. Ülkenin önde gelenleri ise Türkiye'ye destek mesajları yağdırdı.
Batı Afrika'dan Türkiye'ye ve Başbakan Erdoğan'a destek mesajları yağdı. Burası Fildişi sahilleri. Ülke nüfusunun yarısından fazlasının Müslüman olduğu ülkeden Türkiye'ye mesaj var. Ülkenin en gelişmiş kentlerinin başında gelen Abidjan'da günlerden cuma. Burası kentin en işlek yerlerinden biri olan Abobo bölgesi. Müslümanlar cuma namazı için camilere akın ediyor. Camilerde yer bulamayanlar sokaklarda namaza duruyor. Genci, yaşlısı, kadını ve çocuğuyla. Namaz öncesi cuma hutbesi okunuyor. Hutbe sonrası Türkiye'ye ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a dualar ediliyor.
الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين.
Türkiye'ye destek sadece bununla sınırlı değil. Ülkenin önde gelenleri de Türkiye'yi yakından izliyor. Her cümlelerinde Başbakan Erdoğan'a olan desteği dile getiriyorlar. Bu isimlerden biri de bölgede çok sevilen kanaat önderlerinden Abdülaziz Sarba. Türkiye'yi yakından takip ettiğini belirten Sarba, Başbakan Erdoğan'ı Erbakan döneminden beri takip ettiğini söylüyor. Sarba, Türkiye hayranlığını ve Başbakan Erdoğan'a olan desteğini şu sözlerle ifade ediyor.
Üzüntülü ve hüzün verici günlerden sonra bizleri sevindiren Allah'a hamdolsun. Biz Türkiye'deki son siyasi gelişmeler karşısında Fildişili Müslümanlar olarak çok endişelendik. Fakat seçimlerle birlikte gördük ki aslında Türk toplumu haklının ve hakkın yanında. Siz Türk halkı olarak haklının yanında durduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Türkiye'ye bir destek de Fildişi Sahilleri Müslümanlarının dini temsilcisi Şeyh Ebu Bakar Fofana'dan geldi. Evinde ziyaret ettiğimiz Fofana, Türkiye'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Türkiye'deki gelişmeleri yakından takip ettiklerini vurguladı. Türkiye'nin örnek bir ülke olduğunu vurgulayan Fofana, son gelişmeler karşısında Türk halkının olgunlukla bu sorunların altından kalktığını ifade etti.
لأننا ننظر إلى تركيا كمجموعة واحدة، لا ننظر إليها كمجموعة متفرقة، لأن النموذج ممكن نقول أنه رأيت أكثر من مرة ولكن لم أتمكن
Recep Tayyip Erdoğan'ı Erbakan'dan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden bu yana takip ediyoruz. Kendisini o dönemden bu yana severiz. Biz Türkiye'yi her an takip ediyoruz. Türkiye'nin örnek bir ülke olduğunu düşünüyoruz.
لظروف لظروف معينة.
Türk halkı siyasi problemlerinin üstesinden akli olgunlukla duygusallıktan uzak gelme olgunluğuna ulaştı.
يعني دعيت أكثر من مرتين ولكن لم أتمكن من السفر إلى تركيا.
Batı Afrika Canlı Hayvan Ticareti Dernekleri Başkanı İshak Savadogo ile Abdurrahman Savadogo, Türkiye'nin kendileri için önemine vurgu yaptı. Müslümanlar olarak Türkiye'ye büyük önem verdiklerinin altını çizen Abdurrahman Savadogo, Türk halkına, hükümetlerine olan desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Türk halkı seçimlerde haklının yanında durdu. Türk halkına hükümetlerinin yanında durdukları için teşekkür ediyoruz.
Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde.